Telefon düşer ha.
Su çıkıyor arka taraftan. Hı. Belki o yağmurla da çıkmıştır buradan. Biliyor musun? Bir senesi ben şurada yan yan yattıklarını gördüm ha şurada.
Ne?
Şurada yan yattıklarını gördüm. İki tane atmıştım ben geçen yıl. Dışarı mı çıkaracağım?
Hı hı. Suyu bulandırmazsın. Görüyor musun?
Çıkmadılar.
Suyu bulandıracaktır fazla kurcalarsın.
Yavru var mı orada?
Hı hı.
Hı, hı.
Bak görüyor musun yavrular?
Hmm. Nereden aldın bunları?
Bunları beş karton sigara verdim. Birinin akvaryumundan beraber aldım.